Japonların uzun yaşam sırrını çoğumuz merak ediyordur. Uzun yaşamak ayrı, yaşları ilerlemesine rağmen hala yaşını çok küçük göstermelerini hepimiz merak ederiz. Peki bu işin sırrı nedir? Nasıl böyle uzun bir yaşama sahipler? Ölmeden önceki son aylarında bile 105 yaşında olmasına rağmen görevinin başından ayrılmayan Doktor Hinohara uzun ömürlü olabilmek için önerilerde bulundu. Doktor, insanların uzun ömürlü olmasını sağlayan şeyin ne olduğunu açıkladı. Çoğumuzun dikkat etmediği şeyler bunlar. Hem tükettikleri hem de yaşamlarına dikkat ettikleri göz ardı edilmesin lütfen. Doktor Hinohara, tavsiye ettiklerinin çoğunu hayatında uygulayan Hinohara, Laik Uluslararası Üniversitesi Onur Başkanı ve emekli öğretim üyesiydi. Hinohara tam 105 yaşına geldiğinde hayatını kaybetti. 105 yaşındayken bile belki bizim ülkemizde yaşayan 75 yaşındaki insanların görüntüsüne benzemekteydi. Hinohara söylediğine göre ölümünden önce hala günde 18 saat çalışıyor ve birçok hastayı tedavi ediyordu. Japon doktor, Japon Times'a verdiği röportajında o yaşına kadar çalışmasını sağlayan motivasyonu hayatın bir katkıdan ibaret olduğu felsefesine inanmasından kaynaklandığını söyledi. Doktor Hinohara daha uzun yaşamak isteyenlere 65 yaşında emekli olmamayı tavsiye etti. Evet, bu tavsiyesi önemli. Günümüzde şimdi 45 yaşında emekli olanlar çoğaldı ülkemizde. Çalışmayı bıraktığını ve bu insanların 60 yaşına geldiklerini bu anlatılanlar ışığında bir dinleyin isterseniz. İşte Doktor Hinohara'nın ağzından uzun yaşamın sırları. Yemek ve uyumakla ilgili fazla endişeye kapılma ve biraz eğlenmene bak. Hepimiz çocukluğumuzda nasıl olduğumuzu hatırlıyoruz. Eğlenirken sıklıkla yemek yemeyi veya uyumayı unuturduk. Bu alışkanlığı yetişkinlerin de devam ettirebileceğine inanmaktayım. Bedeni uyku vakti, öğle yemeği vakti gibi kurallara yormamak en iyisidir. Emekli olmayın. Olmanız gerekiyorsa bunu 65 yaşından sonra yapın. Bu açıklamasını 2009 yılında Japon Times'la gerçekleştirdiği röportajında yapan Doktor Hinohara, vefatının birkaç ay öncesine kadar hasta kabul ediyor ve günde 18 saat çalışıyordu. Doktor Hinohara, insan ömrünün eski zamanlara göre daha uzun olduğunu, bu nedenle dünya genelinde genellikle 65 olan emeklilik yaşının uzatılması gerektiğini savunmakta. Merdivenleri kullanın ve aktif kalın. Doktor Hinohara, sağlıklı kalmak ve kasları güçlendirmek için düzenli egzersizin ve gün içinde aktif kalmanın önemini vurguluyor. Yılda 150 ders veren Hinohara, dersleri oturarak değil ayakta veriyor. Her zaman merdivenleri kullanmakta ve kendi eşyalarını kendisi taşıyor.
Kilonuzu kontrol altında tutun. Doktor Hinohara, obezitenin ölüm riskiyle doğrudan ilişkili olduğunu ve uzun yaşayan insanlar incelendiği zaman hiçbirinin kilolu olmadığını vurguluyor. Spartan adı verilen bir diyet modeliyle beslenen Doktor Hinohara, genel olarak balık, meyve, sebze ve zeytinyağı ağırlıklı beslenmekteydi ve akşam yemeklerinde özellikle bunu tercih ediyordu. Kanser, kardiyovasküler hastalıklar, diyabet veya Alzheimer gibi birçok hastalık vücuttaki kronik iltihaplanmayla ilişkili. Spartan diyetinin temel amacı ise bağışıklık sistemini yükselten, dolayısıyla inflamasyonu baskılayan besinler ve baharatlarla beslenerek hastalık riskini azaltmaya katkıda sağlamak. Evet, Spartan diyet içeriği temel olarak işlenmiş gıdaları, düşük yağlı beslenmeyi, yağ alımını zeytinyağı tüketerek karşılamayı, süt ve süt ürünleri tüketimini, sebze ve meyve ağırlıklı beslenmeyi, balık ve et tüketimini, yemeklere baharat eklemeyi, şeker gibi basit karbonhidratlar yerine tahıllar gibi kompleks karbonhidratlarla beslenmeyi önermektedir. Doktor Hinohara sürekli meşgul olduğu için yemek yemeyi unutabildiğini ve bazen öğle yemeklerini atlayabildiğini belirtmişti. Sabah kahvaltısında kahve, süt ve portakal suyu, öğle yemeğinde süt ve kurabiye, akşam yemeğinde ise sebze, balık ve pirinçle beslendiğini ve ayrıca haftada 2 kez 100 gram yağsız et tükettiğini açıkladı. Bir başka önerisi, sizi meşgul tutan faaliyetler bulun. Sadece meşgul olmak için değil, bir amaca hizmet eden faaliyetlerle günü doldurmayı öneren Hinohara, bir röportajında insanların 60 yaşına kadar aileleri için çalıştıklarını, ancak 60'lı yaşlardan sonra emekli olmak yerine topluma katkı sağlayan faaliyetlerle meşgul olmaları gerektiğini vurguluyor. Doktor Hinohara 65 yaşından sonra haftanın 7 günü günde 18 saat gönüllü olarak çalışmakta ve her saniyesinden zevk aldığını söylemekteydi. Katı kurallar stresli olabiliyor. Katı kuralları rahatlatmaya çalışın. Doktor Hinohara katı kurallarla yaşanan bir hayatın stres seviyesini, dolayısıyla hastalık riskini yükseltebileceğini düşünüyor. Çocukluk döneminizde kuralsızca oyun oynarken yemek yemeyi ya da uyumayı unutabildiğimizi ve buna benzer kuralsız yapılan davranışları yetişkinlik döneminde de yaşamamız gerektiğini savunmaktaydı. Şifayı sadece ilaçlarla aramayın. Doktorların her şeyi iyileştiremeyeceğinin farkında olun.
Doktor Hinohara, bilim insanları tek başına tedavi edemeyeceği konusunda ısrarcıydı. Her insanın benzersiz olduğunu ve hastalıkların onların kalplerine bağlı olduğunu düşünmekteydi. Doktor Hinohara, bir insanı iyileştirebilmek için sadece tıbbi sanatlara değil, aynı zamanda görsel sanatlara da ihtiyaç duyulduğu görüşünde. Bu nedenle emekli başkanı olduğu Likes International Hospital hastalarının bu ihtiyaçlarının karşılanmasını sağladı. Hastane içerisinde tıbbi tedaviye ek olarak müzik, hayvan terapisi ve sanat dersleri de verilmekteydi. Doktor Hinohara, eğlenmenin tedavi sürecindeki önemini "Acı çekmek zordur ve onu unutmanın tek yolu eğlenmektir" cümlesiyle tanımlamaktaydı. Sanatta ilham, neşe ve huzur bulun. Doktor ölmeden birkaç ay önce besin tüketememeye başlamış olmasına rağmen beslenme tüpüyle beslenmeyi reddetti. Hastaneden taburcu oldu ve birkaç ay içerisinde kendi evinde vefat etti. Doktor, hastanede ölümle savaşmaya çalışmak yerine kendi evinde sanat yoluyla huzuru buldu ve huzurlu bir şekilde vefat etmeyi tercih etti. Evet, buradan çıkartacağımız sonuç. Doktor Hinohara'nın uzun yaşam önerilerine bakıldığı zaman sağlığın bütüncül bir yaşamla ele alınmasının ne kadar önemli bir unsur olduğunu bir kez daha gördük. Sadece sağlıklı beslenerek ya da aktif bir yaşam sürerek değil, aynı zamanda ruhunuzu ve zihninizi besleyerek sağlığı geliştirmenin çok daha doğru ve kolay bir yol olduğunu söyleyebiliriz. Doktor Hinohara'nın uyguladığı Spartan diyetini incelediğimiz zamansa Akdeniz diyet modeliyle olan benzerliğini görebiliriz. Uzun ve sağlıklı bir yaşam için Doktor Hinohara'nın yaşam tarzı önerilerine kulak vermek önemli. Akdeniz diyeti gibi tüm besin gruplarını dengeli bir şekilde içeren sağlıklı bir diyet modeliyle beslenmek önemli. Videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.